İsmimiz bir tehlike, her lirikte sille. Mazereti yok, yok ederiz dille. B-BLOK bunun adı, böyle biline. Sesi kes ve bekle, hükümdarı dinle. İsmimiz bir tehlike, her lirikte sille. Mazereti yok, yok ederiz dille. B-BLOK bunun adı.
Süper Lig'de Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın ortalama bilet fiyatı iki bin beş yüz lira gibi fi-, bir fiyatta şu sıralar. Yani bu yıl öyle. Ee, yol masrafları, yiyecek ve içecek giderleriyle birlikte bir maçın ortalama bedeli, e, kişi başı dört bin liraya kadar, e, çıkabiliyor. Tabii geldiğiniz mesafe vesaire, e, de önemli bunun yanında. Örneğin bir çiftin birlikte maça gitmesi, e, aylık asgari ücretin yüzde otuz altı nokta otuz altısına denk bir, e, bütçeye, e, denk geliyor. E, günümüzde kulüpler tutkulu ve bağlı taraftarlar değil, e, dönemsel bütçesi olan müşteriler arıyor. E, örneğin Süper Lig'den düştüğünden beri neredeyse boş tribünlere oynayan Bursaspor, üçüncü Lig'de iddialı olması ve bilet politikasındaki, e, makul fiyat anlayışı ile iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda full çakılı oynuyor maçlarını. E, dün oynanan, e, Gaziantep Fenerbahçe, e, Ziraat Türkiye Kupası maçında Gaziantep'in, e, çocuklar için seremoni paketi vardı ve fiyatı otuz bin liraydı. Bu Gaziantep'in fiyatı. Mesela şu an Beşiktaş'ın sitesinde otuz Mart'ta oynanacak Galatasaray derbisinde çocuklar için seremoni paketi yetmiş bin lira gibi bir fiyata sahip. üç dakikalık, hadi bilemediniz beş dakikalık bir hatıra için, çocuklar için özel bir hatıra, bunu kabul ediyorum tabii ki, yetmiş bin lira. Muhtemelen bu şov dünyasında bunu işin bir parçası olarak, e, görecek ve bunda eleştirilecek bir durumun olmadığını söyleyecek birçok insan vardır. Ben aynı kanaatte değilim. İşte Immobile'leri, Icardi'leri veya işte En-Nesyri gibi yıldızları izlemenin hedefi, e, bedeli olacaktır, e, diyecektir to-, çoğu kişi. Fakat bunu yetmiş bini olan ve yetmiş bini olmayan çocuklara anlatmayı, e, denemesi lazım bunu söyleyenlerin. E, şu an Fenerbahçe'nin sitesinde, e, gelecek maçın seremoni biletleri tükendiği için onun fiyat bilgisini göremiyorum ve ilerideki maçların da, e, seremoni paket bilgileri bulunmadığı için Fenerbahçe'nin, e, fiyatını söyleyemiyorum ama muhtemelen Beşiktaş'la Galatasaray'la aynı, e, fiyat politikasına sahiptir. E, yani burada Beşiktaş'ı özellikle söyle, söylemiş gibi olmayayım. Orada şu an mevcut, e, önümüzdeki Galatasaray derbisinin fiyatı olduğu için, seremoni paket fiyatı olduğu için Gal-, Beşiktaş'ı, e, söylüyorum. E, mesela Fenerbahçe Maç formalarını açık arttırmada satıyor. Bu yaklaşık iki üç yıldır e, olan bir uygulama. En-Nesyri'nin Anderlecht maçında giydiği forma altmış bir bin altı yüz on dört T L'ye, Fred'in yine aynı maçta giydiği forma on altı bin yüz kırk liraya satılmış. Ee, aynı zamanda iki bin iki iki bin yirmi dört yıllarında Fenerbahçe stadını aydınlatan spotlardan biri yirmi beş bin yedi yüz on üç liraya satılmış. Ya ben inanamadım gerçek mi diye tekrar baktım ve ürün Fenerbahçe ile resmi ortaklık yaptığını beyan eden bir sitede satılmış gerçekten. Uzun zamandır, özellikle beş altı yıldır e, Fenerbahçe taraftarının coşkusunu yitirdiğini söylüyor çoğu kişi. Özellikle iç sahada rakibi boğan bir taraftar baskısının kalmadığını, atmosferin oldukça, oldukça düşük olduğunu söylüyor herkes. E, bu tabii sadece Fenerbahçe'nin son on yılda başarı konusunda e, zayıf kaldığı için oluşan bir e, durum değil. Ben e, kırk yaşındayım ve yaklaşık otuz yıldır, hadi otuz yılda demeyelim ama on yaşından beri e, takip ediyorum futbolu. Hadi on yaşında boş verelim, on beş yaşımdan beri takip ediyorum futbolu. Fenerbahçe tribünlerinin son e, beş altı yılda gerçekten çok düşük olduğunu, özellikle derbi maçlarında dahi rakibi baskı altına almakta, taraftarın rakibi baskı altına almasında zorlandığını e, görüyorum ve düşünüyorum. Tabii sadece paralarını alarak etrafınıza topladığınız kişiler başarısız olduğunuzda statlarınızı boş bırakacaktır veya e, sizi desteklemeyecektir. Tabii ki sadece kupaları ve galibiyetleri seveceklerdir. Çünkü aranızdaki ilişki salt, tatmin üzerine, haz odaklı bir ilişki olacaktır. Tutkulu ve istekli olmayacak, asla başarınız için sesini çıkartmayacaktır. Kendini yormayacaktır bu kümeler. Bu kümeleri de sizin politikalarınız yaratıyor. Taraftar değil, müşteri kümeleri yaratıyorsunuz. Bu Amerikan kapitalizminin globalde yarattığı etki. İnsanların değeri değil, ederi yani fiyatı vardır bu düzende. Kulüplerimizi zengin iş adamları alsın diye zıplayan bir sürü taraftar görüyorum mesela ben. Özellikle son dört beş yıldır maddi olarak bu kulüpler çökertildiği, aslında tırnak içerisinde de değil, soyulduğu bir durumdan dolayı. Zenginler eliyle başarının geleceğine inanıyorlar. Para varsa müthiş oyuncular alınacak ve başarılı olunacak düşüncesindeler. Mesela Manchester United yıllardır bekliyor bu başarıyı. iki bin on sekizde Times'ın zenginler listesinde yirmi bir milyar sterlinlik net servetiyle İngiltere'nin en zengin adamı olan, yine iki bin on sekizde e, Kral tarafından şövalye ilan edilip Sir unvanı alan Jim Ratcliffe, Manchester United'a tarihinin en kötü dönemini yaşatıyor şu zamanlarda. United üst üste yıllardır zarar ettiğini açıklıyor fakat Temmuz iki bin yirmi dörtte Erik ten Hag ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşme imzaladılar. Ekim, Ekim iki bin yirmi dörtte de tam üç ay sonra Ten Hag'ı kovup on beş milyon sterlin tazminat ödediler. Şimdi de her kapitalist gibi Manchester United çalışanlarına öğle yemeğinde sadece sandviç verilmesini uygun görüyorlar. Bundan da kar etmeyi hedefliyorlarmış. Olan yine emekçinin öğle yemeğini oluyor yani. Daha yeni iki bin yirmi ikide Antony'ye seksen iki milyon sterlin ödedi Manchester United. Öğle yemeğindeki tasarruf sayesinde yılda bir milyon kar etmeyi hedefliyormuş. Bu açıklamadan sonra İngiltere'de, e, Manchester United bu tasarruf önlemi konusunda bayağı bir, e, makaraya alındı. Makara konusu oldu İngiltere gündeminde. İşte sallama çayların bir defa kullanıldıktan sonra mandalla ipliğe asılıp kurutulup tekrar kullanılması gibi şakalar falan yapıldı Manchester United'ın idari ofisinde. Kısaca özetlersek konunun özünde alınır satılır hale getirdiğiniz her sevgi bitmeye, her başarı, e, başarı koşuluyla taraf olduğunuz her şey başarısız olmaya mahkum. E, gerçekler ve büyük başarılar mutlulukla tanışamaz çünkü. Çocukları da birer müşteri haline getirdiğiniz futbol ortamınızda oyuncularınızın formalarını açık arttırma ile satarken toplumsal gerçeklerden uzak, belki başarılara yakın olacaksınız. Fakat tutku ve sevgiden hep uzak olacaksınız. Tutkusunu ve sevgisini kaybetmeyenlere selamlar.